Robotlar artık sadece filmlerde değil, fabrikalarda, hastanelerde, evlerimizde bile bizimle birlikte çalışıyor. Bu sistemleri tasarlayan ve geliştiren kişi ise robotik mühendisidir. Bir robotik mühendisi, yazılım, elektronik ve mekanik bilgiyi bir araya getirerek makinelerin çevresini algılamasını ve görevleri otomatik olarak yapmasını sağlar. Otonom araçlardan üretim robotlarına, cerrahi cihazlardan tarım makinelerine kadar her alanda robot teknolojisine ihtiyaç her geçen gün hızla artıyor. Bu mühendisler sensörlerle veri toplayan, karar veren ve harekete geçen sistemler tasarlar. Amaç, insana yardımcı olacak akıllı ve verimli makineler geliştirmektir. Robotik mühendisliği, kodlama kadar yaratıcılık da ister. Hem yapay zeka, hem kontrol sistemleri, hem de üç D modelleme gibi alanlara hakim olmak gerekir. Python, C plus plus, MATLAB gibi diller kullanılır. Ayrıca elektronik devre tasarımı, gömülü sistemler ve donanım bilgisi de bu meslekte olmazsa olmazdır. Robotik mühendisleri, endüstriden uzay teknolojilerine, savunma sanayinden medikal Ar Ge'ye kadar çok çeşitli sektörlerde çalışma imkanı bulurlar. Gelecekte insanlar ve robotlar birlikte çalışacak. Bu dünyayı kuranlar ise bugünün robotik mühendisleri olacak. Eğer sen de üretmek istiyorsan bu meslek tam sana göre. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.